Birlikte kurmakla yükümlüyüz. Bugün yurttaşlarımız ana dilde eğitim hakkını, kamu hizmetlerine ana dilde erişimi, eşit yurttaşlık temelinde bir yaşamı talep ediyorlar. Bu talepler bir toplumun temel haklarını dillendirmesidir. Kriminalize edilmesi, yok sayılması doğru değildir. Artık inkar politikalarının, asimilasyon ve dil üzerindeki baskıların tarihe karışmasını istiyoruz. Demokratikleşme yalnızca siyasal bir tercih değil, aynı zamanda toplumsal barışın, adaletin ve ortak geleceğin zemini olmak zorundadır. Unutmayalım, hangi siyasi partiden gelirsek gelelim, çözümün parçası olmak, demokrasiyi güçlendirmek, halklarımızın birlikte eşit ve özgür yaşadığı bir Türkiye'yi inşa etmek için seçildik ve bu mecliste görev yapıyoruz. Amacımız çatışmaların değil, diyaloğun konuşulduğu, yasakların değil, halkların hakların tanındığı bir ülke yaratmaktır. Buna bu meclisten başlamamız gerekiyor. Kürtçe'ye bir çağrı da halkımıza yapmak istiyoruz. Kürtçe'ye sahip çıkmak aynı zamanda onurumuza sahip çıkmaktır. Bu dili konuşmaktan, öğretmekten, öğrenmekten ve eşit yurttaşlık temelinde bunu yasal olarak istemekten tabii ki vazgeçmeyeceğiz. Çünkü bir halkın dili onun onurudur, yaşamıdır. Onurlu yaşam mücadelemizi sonuna kadar yükseltecek bu yaşamı hep birlikte kuracağız. Cejna zimanê Kurdî pîroz.
Evet, buyurun.
Sayın Başkan, sayın vekiller, evet yine mikrofonumu kapattınız, gözden kaçmadı Sayın Başkan, kayıtlara geçsin. Bugünlerin geride kalacağı umudunu tekrar dillendirmek istiyorum. Umarım bir gün bu mecliste Kürtçe konuştuğumuzda...
Açıverin. Açıverin.
Mikrofonlar kapatılmayacak ve her halk bu mecliste kendi diliyle birbirine sesleneceği günleri de birlikte inşa edeceğimize olan inancımı yenilemek istiyorum. Sayın Başkan, değerli vekiller, şimdi önceki dönem Ankara Tabip Odası temsilcisi Doktor Ayşe Uğurlu Ankara Kadın Platformu adına bir basın